Merhabalar, güzel günler diliyorum. Güzelliklerde buluşalım. Bugünkü sohbet konumuz insanlık tarihi olsun. Ee, bunu da niye konuşma gereği hissettim? Çok uzun aradan sonra e, bir arkeoloji müzesine bir gitmek istedim. Arkadaşımla beraber buluştuk ve arkeoloji müzesine gittik. Çok uzun yıllar geçmiş. Ben zaten kızımın doğumundan itibaren de bir inzivadaydım yedi yıldır. E, ondan da öncesi var. Şöyle bir düşündüm. Ressam Osman Hamdi Bey bin sekiz yüzlü yıllarda bir arkeoloji müzesi yapmış. Tamam, ufku geniş bir insan olabilir, yurt dışını görmüş bir ressam olabilir. Ama o kadar devasa büyüklükte bir arkeoloji müzesinin e, yapılması o dönemde camilerle aynı seviyede ilginç geldi. Sonra düşündüm, dedim ki evet, biz bu dünyaya e, geliyoruz, bedenlenmiş olarak geliyoruz ama hangi seviyeden geliyoruz? Bir genç ruhlar var, bir de olgun, yaşlanmış rehber ruhlar var. O zaman anladım ki Osman Hamdi Bey gerçekten bir rehber ruh. Çünkü o binayı gördüğünüz anda tıpkı Topkapı Sarayı'nın yapılması gibi ya da bunun gibi yurt dışındaki kiliselerin falan, onların da, bunlar da dahil. Ya bunun din ayrımı yoktur zaten. Allah ele, bütün herkese yarattığına göre dinler sonradan oluşmuş. Zaten dinler oluşmuşsa aslında bütün dinlerin temeli de geliyoruz İslamiyet'e dayanıyor. Yani biz sen şusun, sen busun diye kimseyi de yargılamamamız lazım diyorum ya. Kimin inancının ne olduğunu biz bilemeyiz. Herkes olduğu yerde olduğu şekliyle görünür ama gerçekten onun ne olduğunu bilemeyiz. Gerçekten de göstermek zorunda değil zaten. Din de gösterilecek bir şey değildir. Şu an bizim ülkemizde olduğu gibi olmaması gerekiyor bana göre de. Evet, şimdi bu konumuz burada şu. Gezerken müzeyi, tabii dünyanın bir kısmından e, bahsedilmiş. İşte Amerika kıtası o dönemlerde bir şey gelmemiş Türkiye'ye. E, genelde Lübnan ve işte Anadolu'dan ve başka yerlerden çıkan eserleri gösteriyorlar. Ve orada da işte e, iskeletleri kalmış canlıları görüyoruz. Yani bir bedenin ne kadar ucube bir şey olduğunu görüyoruz. Bedeni güzelleştirenin ruh olduğunu o anda hatırlıyoruz. Bazen e, gidip oraları dolaşmak lazım. Yani İstanbul'da da olsak, dünyada da olsak, nerede olursak olalım. Hani o e, şu etten kemikten vücudumuzun içindeki sade kemiği bir görmek lazım. O mezar denilen yerde, nerede yattığının bir önemi yok. O gördüğünüzde sıyrılmış etlerinden kalmış o kemik yığınının iki yüz küsür kemiği görünce o zaman bir silkelenmemiz gerekiyor. Bizi sadece hayatta ayakta tutan zaten ruh olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Ve oyalanmadan hayatın tadını vara vara yaşamamız gerektiğini bize öğretiyor. İşte bakıyoruz oralarda. E, milattan önce ikinci yüzyıl, milattan sonra ikinci yüzyıl, üçüncü yüzyıl, böyle böyle tarihler var. Düşününce Allahu Teala Hazretleri o kadar çok insan yaratmış ki O kadar çok canlı yaratmış ki biz onları tasavvur edemiyoruz. İşte insanlardan kalan sadece çanak çömlek olmuş. Onların bile çıkması çok ilginç değil mi? Ya da taktıkları takıları olmuş. O kadar etkileniyorum ki her seferinde e, böyle şeylere baktığımda. Yani istese onları yeryüzüne tekrar çıkarmaz değil mi? O kadar millet helak mı olmuş ya da yok mu olmuş? Soyları, nesilleri yok olmuş da bizden mi tekrar devam etmiş bilmiyorum. Bilinmezlik sorular içerisindeydim. Sadece şunu gördüm ki bu bedenin defalarca defalarca fani olduğunu ama ruhumun fani olmadığını. Ruh bu bedenden ayrıldıktan sonra zaten gideceği seviye belli, dördüncü seviye. Eğer olgun bir ruhsa, erişkinliğe erişmişse, rehber olmuşsa beşinci seviyeye çıkacak. Eğer tekrar bedenlenme ihtiyacı hissettiriyorsa o zaman Yüce Yaradan zaten onu tekrar dünyaya getirecek. Zaten siz de bunu anlarsınız çevrenizdeki insanlardan. Bazı insanlar çok olgundur çocukluk çağlarından itibaren. Olaylara yaklaşımları, konuşmaları, hal ve hareketleri. Bazıları ise gelir kaç yaşına ama hala sizinle tartışır. Siz ona bir şey kabul ettiremezsiniz ya da iki konuşmayı yapamazsınız. İki sözün belini kıramazsınız. Hep bir sıkıntı yaşarsınız. Çünkü o genç ruhtur. Onun daha tecrübesi buradaki bedenlenmiş yaşıyla alakalıdır. Tekrar tekrar bedenlendiğinde o zaman daha farklı olacaktır. O da e, büyüyecektir, olgunlaşacaktır. Ama e, Bayan Bayan'ın dediği gibi bin dokuz yüz doksan beşten sonra rehber ruhların tekrar yeryüzüne indirildiğini Yüce Yaradan'dan aldığı bilgiye göre anlatıyor. Evet, düşündüm ben de bu kanaatin, bu varsayımın zaten konuşma geldiği için e, Teta'da, Teta seviyesinde e, düşünüyorum. Atatürk'ün ölümünden sonra her şeyde bir durağanlaşma olmuş. Atatürk de bir rehber ruh zaten. Düşünsenize yani o yaşında e, muhteşem şeylere e, ön ayak oluyor, imza atıyor, kitaplar yazıyor, cephelerde kitaplar okuyor, işte bine yakın kitap okuduğu söyleniyor. Hangimiz o kadar kitap okuyabiliriz ki savaş esnasında o cepheden o cepheye geçerken ve bunları hazmede, hazmediyor. Sonra başka kitaplar yazıyor, dünya tarihine, dünya insanına armağan ediyor. İşte rehber ruhu demek bu demek. Ondan sonra gelenlerin olmadığına ben de kanaat getirdim. Sonrasında çünkü o dönemde tekke ve zaviyeler de kapatılmış. Zaten o bölgede, e, o durumda, yani bölge demeyelim de o durumda yaşayan e, o tekkelerdeki şeyhler de zaten sayılı mürit yetiştiriyorlardı.
Herkesi tekkelerini kabul etseler de onunla beraber yürüyecek yolcu bir kişi, iki kişiydi. Onlar da zaten e, tekrar izin alıyorlarsa e, eğitim öğretim yapmak için e, kendi öğrencilerini seçiyorlardı. Ama sonra onlar da kaldırıldığına göre ki sonradan şimdiden yeniden çıktı. Herkes birbirinin öğrencisi oldu. Bu da çok enteresan bir şey. Hiç doğru bir e, mantık olarak bana gelmiyor. Yola çıktığın rehberinle zaten bir kişi yürüyebilirsin. İki kişi bile zor gider yani. Neyse, bunlar benim boyumu aşan şeyler ama söylemek istedim. Sonra fark ettim, evet, e, Bayan Bayana'nın dediği gibi şimdi rehber ruhlar çoğaldı, geliyorlar. Atatürk'ün ölümünden sonrasında yok diyorum. Bunu artık kesinlikle ben de karar kıldım. Ee, ama ondan öncesinde var işte, elektrik icadı olmuş, Graham Bell gelmiş, telefonu yapmış, onu yapmış, bunu yapmış. Ama şimdi her yerde bir rehber ruhu görüyoruz. Demek ki dünyanın yeniden şekillendiği bir döneme girdik biz. Öyle bir şeydeyiz ki, ha belki o dönemdeki insanlar e, helak olmadı. Yüce Yaradan onları farklı bir şekilde, farklı boyutlarda yaşıyor olabilirler. Ama kolundaki bilezik, başındaki tacı hala durabiliyorsa ve bunu bize örnek olarak insanın gözüne soka soka yeryüzünde bir yerde tutabiliyorsa, çok çok derinlerde kazılar yapılmıyor zaten, arkeolojik kazılar. Çoluk çocuğun oynadığı yerde, koyun sürünün otladığı yerlerde yapılıyor. Yani şöyle bir durup düşünmemiz gerekiyor. Neyin derdindeyiz? Kimin derdindeyiz? Ben kimim? Ben neyin derdindeyim aslında? Benim derdim ne? Benim derdim iyi bir insan olmak. Bunu defalarca basa basa konuşuyoruz. Söylüyoruz. Uyguluyoruz. Uygulamak zorundayız. Hani bakınız diyorum ya, altın bilezikleri takmışlar. Yok olmuşlar. İşte ondan sonrakilerde kim kalmışsa bir tanesi gelmiş oraya konmuş. Daha nice neler vardı. Ne hayalleri olan insanlar vardı. Kim bilir nasıl yaşadılar. Neler yaptılar. Bunların hepsi bilinmezlikler içerisinde. Evet, bilim bir yeri çözdük diyor ama bana göre hiçbir yeri de çözmüş değil. Sadece orada şahitlik ettik biz. Gittik, gördük. Evet, bedenin orada bir hiç olduğunu. Bu dünyadan neler geldi, neler geçti, geçiyor da haberimiz bile yok. Sadece ben oturduğum yeri bile bilirim. Oturduğum ülkeyi, e, oturduğum derken yani yaşadığım. Daha bilmediğim dünya kadar ülke var, dünya kadar insan var. Örf var, adet var, töre var, yemek var, içecek var, o var, bu var. Yani bunları istediğiniz kadar teknoloji ilerlemiş olsun, bilme ihtimaliniz çok az. Zaten tatmak gerekiyor. Bazı şeyleri okuyoruz, evet öğreniyoruz ama onun bir de tadına varmak gerekiyor ki neydi beyin? Onu algılasın. Beyin ve kalp birbiriyle bütünleşsin. E herkesin de dünyayı gezme imkanı yok. E gezse de bir yerlere kadar buzulların arkasını göremiyor. Ya da çöllerin daha dibine kadar gidemiyor. Orası yasak deniyor, şu deniyor, bu deniyor. Yani hayat ne kadar bilinmezliklerle doluyken biz hala işte bir Arabam olsun, bir evim olsun. Dünyalık nimetlerle böyle birbirimizi üzelim. E, benden sonra kimseye faydası olmayacak malları biriktireyim. Ama benden sonra faydası olacak bilgiyi biriktirme derdinde değilim. Mal, mülk, soyum, sopum yürüsün. İşte yürümüyor. Hepsinin bittiği bir nokta var. Burada olduğumuzda ne olur birbirimize sevgiyle yaklaşalım. Sevgi sözcüklerini yüksek sesle birbirimize söyleyelim. Bu evren sevgiyle yaratıldı. Gidenler gitti. Onlar bir daha o bedenle geri gelmiyor. Ama farklı ruhlarda geliyor. Farklı ruhlarda geldiği zaman zaten bir düzeltme için geldi. Orada yapamadıklarını eski dönemde şimdi yapmaya çalışıyor. Ya artık iyi, bunu kabul edelim lütfen, lütfen, lütfen. Bu beden elbise. Bunu çıkarıp bıraktım. Bu işte bu dünyaya ait. Daha evrenler var, bilinmeyen paralellikler var, işte alemler var, var da var. Kim nerede, nasıl? Ah öldü gitti ağlayıp sızladığımız belki de sadece beden orada zaten. Belki başka bir alemde, çok keyfi yerinde. İşte biz o başka alemlerdeki keyfimiz yerinde olması için bu alemde, bu dünya, burası da bir alem. Burada, buradaki notlarımızı, bonuslarımızı, ödüllerimizi çoğaltmamız gerekiyor. İnsansak insan gibi yaşayacağız, insan gibi davranacağız. Kendimizden daha alt seviyedekilere daha hürmet edeceğiz. Onları daha da yükselteceğiz. Görev bilinciyle hareket edeceğiz. Ast üst olarak bunu bahsetmedim ben size. Daha e, ağzı dili olmayan canlılar, konuşamayanlar. Sonuçta bu dünyada herkesin bir görevi var. Bu dünyaya geliyor, görevini tamamlıyor. Bundan sonrası bir üst seviyeye çıkmak. Amaç hep bir üstte ilahiye, yaradana kavuşmak. Bizim derdimiz yaradanla bir olmak zaten. Buralarda oyalanmak değil. Buralarda oyalandığımız sürece de işte o geçmiş milattan sonra ikinci yüzyıl, milattan önce birinci yüzyılda geldik iki bin yirmi ikide biz ne yaptık? Kime tatlı bir söz söyleyip de onun kalbini yumuşattık ya da onun kalbine girebildik. Kimin başını okşayabildik? Kiminle hediyeleşebildik? Kimin sofrasında muhabbet edebildik? Evrene güzellikler yaydık. Yoksa dertler hep aynı. İkinci yüzyıldaki adamın da derdi aynıydı muhakkak. Komşusuyla belki bir derdi vardı ya da ailesinde kim vardı? İşte Zeus'ta, Apollon'da kimler varsa bilmiyorum. Ya herkesin derdi aynı ama tatlı e, dil bir tane. Ondan türeyen sözcükler çeşitli. O dilimizi güzelleştirelim, bakış açımızı güzelleştirelim, kalbimizde hasbihal edelim. Yağmurlar yağacak, karlar yağacak, tekrar güneş açacak. Bunların hepsi bu ömür denen süre içerisinde hepsini defalarca defalarca göreceğiz. Hala da görüyoruz, hala da hayallerimiz, umutlarımız var. Ama yani şu an bize onu gösteren Rabbim bizden sonrakilere başka şeyleri gösterecek. Güzelliklerde buluşmak dileğiyle. Misafiriz bu dünyada. Birbirimizi güzel ağırlayalım. Hoşça kalın, esen kalın.